Fiyatlar biraz yüksek. Müşterinin alım gücü az.
Her hafta zam, her hafta zam.
Vatandaşın elini uzattığı her ürün ateş pahası. Alışveriş artık kıt kanaat yapılıyor.
Fiyatlar birazcık tabii ki okulların açılmasıyla birlikte biraz daha yükselmiş gibi geldi. Ee, zorlanıyor vatandaş, insanlar.
Denizli'nin Merkezefendi ilçesindeki mahalle pazarı oldukça yoğun ancak vatandaşın alım gücü az.
Atıyorum salatalık kırk lira, fasulye yüz otuz lira. Yani pahalı.
Sabah yedide geliyoruz, bekliyoruz halk için ama bakın pazar kuru kalabalık.
Hükümetin adım atması bekleniyor. Hem üretici hem tüketici mağdur.
Valla eskiden dört beş kilo domates alıyordum. Şimdi işte bu kadar seçebildim. bir kilo domates alacağım. Gerçekten fiyatlar pahalı yani. Ama üreticiyi sorarsan üretici de zor durumda. Bunun bir çözümü olmalı.
Pazardaki etiket fiyatları her geçen gün artıyor. Ucuz olsun diye akşam saatlerinde gidenler de yine aynı fiyatlarla karşılaşıyor.
Vallahi geçen haftakinden biraz daha pahalı. Vallahi bir yüksek fiyatlardan kurtulmak için mazotun düşmesi lazım. Çünkü üreticiler de haklı, biz de haklıyız. Pahalı yani her şey.
Eksik çok. Almak içinse para yetmiyor.
Vallahi bin beş yüz lira harcadım bu arabaya. Daha peynirimi almadım.
Enflasyon düşmesi mümkün değil. Görünen öyle olabilir ama gerçek enflasyon olduğundan çok çok farklı.